Herkese merhaba arkadaşlar. F1 2022'de 13'te Formula 1 Dünya Şampiyonası'nda Japonya Suzuka Grand Prix'si simüle ediyoruz. Ve startımızı aldık. Eğer en hızlı turla Verstappen burada galip gelirse, Verstappen en hızlı turla burada galip gelirse şu ilk turu bir atlatayım. İkinci Dünya Şampiyonluğuna ulaşacak. Perez bizi zorluyor. Perez kardeşim, çekil canım kardeşim. Şimdi Sainz var karşımızda. Sainz'ı kolay geçeceğine inanıyorum. En azından ilk turu bir temiz atlatalım. Dediğimiz gibi Jos Verstappen bu yarışta en hızlı turla mücadeleyi kazanırsa kariyerin ikinci şampiyona ulaşacak. Teknik bir pist fazla geçişe izin vermiyor. Şampiyonların pisti diyebiliriz. İşte 99'da Mika Häkkinen'in şampiyonluk kazandığı pist. Daha önce Ayrton Senna'nın, Prost'un efsanevi birincilikleri var burada. İçeri dışarı Apex'in çok fazla olduğu bir pist. Yine 2000'de Michael Schumacher'ın ikonik sevincini yaşadığı podyumda bir galibiyeti var. Hatırladığım Damon Hill'in şampiyonluğunu ilan ettiği bir pist. 2005 yine Raikkonen'in gerilerden geldiği ve kazandığı bir pist. Kontrollü olacağız. Pist karşısında atak zamanı bekleyeceğiz.
Sergio is in for his stop.
Burada dışarıdan Ferrari pilotun hepsi kapıyı kapattı. Burada içeriden deneyebilirim. Gördüğünüz gibi evet ve liderliği aldım. Şimdi önüme bakacağım
Good job. Nice overtake.
arkadaşlar.
Okay, this is your final lap. Final lap of the race. Okay, so we're leading our teammate by 34.0 seconds.
Jos Verstappen, babası Max Verstappen oğlu, baba oğul ve Max şimdi üst üste ikinci şampiyonluğuna doğru gidiyor.
En hızlı tur ve ilk sırayı alırsa normalde yarışta da şampiyonluğunu ilan edecek uçan Hollandalı. Burada da şu anda ona doğru gidiyoruz. Çok rahat, çok profesyonel son dönemin moda tabiriyle. Tabii ben kullanıyorum bu arada. Şöyle bir zikzak yapayım da görün yani benim kullandığımı inanmayanlar için. Burada geç viraj yapacak. Yalnız Leclerc, Ferrari de şimdi dubleye gidiyor arkamdan. Virajları azaltıyoruz. Onlar daha yeni dönüyor. Max Verstappen 25 yaşında uçan Hollandalı Red Bull'la üst üste ikinci dünya şampiyonluğunu alıyor. Formula 1 2022 sezonunda Suzuka Grand Prix'sinde Japonya'da Max Verstappen dünya şampiyonu. Tebrikler Max.
Oh, mate, great job. Great job.
Ve takımdan da tebrikler geliyor.
You've done everything for us today. That is brilliant.
Günün pilotu Leclerc olarak açıklandı ama hiç önemli değil. Normal yarışta da Verstappen en hızlı turla birinciliği alırsa ikinci şampiyonluğunu ilan edecek.
That's it then for another fantastic Grand Prix here in Japan. A brilliant victory that has... Red Bull puts up an outstanding fight for the front position today, and it's great to see it paid off for them.
Ve Red Bull pilotu gururlu mağrur bir şekilde kürsüye geliyor.
They do so much for the sport that you can't help but be delighted by today's race win.
Max. Sainz ikinci, Leclerc üçüncü oldu simülasyonumuzda Suzuka'da.